A S F Fiat'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere şehrin yetenekli ikonu Panda City'yi tanıtacağız. Videoya geçmeden önce bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Yeni Panda serisiyle çevreyi kirlilikten kurtarmak artık daha kolay. bir nokta sıfır mild hibrit motora sahip Panda'mız ile şimdiye kadarki en çevreci ve rahat yolculuğumuzu yapmaya hazır mısınız? altı ileri manuel şanzımana sahip Panda Hibrit yüz kilometrede ortalama dört litre yakıt tüketimi yapmaktadır. Yeni üç silindirli bir nokta sıfır litrelik içten yanmalı motor, kalkış ve hızlanmalar sırasında bir kayış yardımıyla enerji sağlarken, yavaşlama veya frenleme sırasında ise aracın sahip olduğu hareket enerjisinden yararlanarak güç üretip yeniden kullanılmak üzere on iki volt Li-ion bataryasında enerji depoluyor. Bu sayede hem yakıt tüketiminde tasarruf etmiş hem de çevreci bir yolculuk yapmış oluyorsunuz. Aracın dış tasarımına baktığımızda duman grisi rengi ve on beş inçlik stil kapak jantlarıyla oldukça yakışıklı olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi biraz da aracın iç kısmını inceleyelim. Aracın donanımına baktığımızda beş inçlik Bluetooth'lu multimedya ses sistemi, yokuş kalkış destek sistemi, bagaj bölmesi ışığı, arka cam buz çözücü, on iki volt priz, dış sıcaklık göstergesi ve start stop yeni Panda'nın öne çıkan özelliklerinden sadece birkaçı. Aracın yolcu koltuğuna baktığımızda diz mesafesi ve baş mesafesinin gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Panda Hibrit'in bagaj kısmına geldiğimizde iki yüz yirmi beş litrelik bir bagaj hacmi bizleri karşılıyor. Koltukları yatırarak da bu bagaj hacmini arttırmak mümkün. Panda'mızı yakından incelemek ve bir çayımızı içmek için sizleri de A S F Fiat Showroom'umuza bekliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.